Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Yönetim Kurulu için kripto profesörünü seçti, rapor. Fatma Özkul, iki bin on iki yılından bu yana İstanbul'daki Marmara Üniversitesi'nde muhasebe, finans, denetim, blockchain ve dijital varlıklar üzerine akademik odaklı öğretim görevlisi olarak çalışmaktadır. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, kripto varlıkları ve blockchain teknolojisi uzmanı Profesör Fatma Özkul'u Merkez Bankası'nın para organına atadığı bildirildi. Bloomberg'in haberine göre Özkul'un aday gösterilmesine ilişkin karar yirmi iki Aralık'ta yayınlandı. Özkul, iki bin on iki yılından bu yana İstanbul'daki Marmara Üniversitesi'nde muhasebe, finans ve denetim alanlarında akademik olarak öğretim görevlisi olarak görev yapıyor. Araştırma alanı blockchain teknolojisi ve dijital varlıklara kadar uzanıyor ve iki bin yirmi ikide kripto varlık muhasebesi üzerine bir kitap yazmış olan üniversite profiline dikkat çekiyor. Özkul, asli görevi enflasyonu kontrol altına almak için gösterge faiz oranını belirlemek olan Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun en yeni üyesi. Komite, Türkiye'de enflasyon oranının Kasım ayında yüzde altmış bir virgül doksan sekiz i aşmasının ardından yirmi bir Aralık'ta faiz oranını iki virgül beş puan artırarak yüzde kırk iki virgül beşe yükseltti. Erdoğan'ın Mayıs ayında Türkiye'de yapılan genel seçimleri kazandıktan sonra yeni bir ekonomi ekibi kurduğu ve eski Goldman Sachs bankacısı Hafize Gaye Erkan'ı Merkez Bankası Başkanlığı'na atadığı bildirildi. Merkez Bankası iki bin yirmi iki yılında kendi dijital para birimi Dijital Türk Lirası'nın ilk testini başarıyla gerçekleştirdi. Ekonomik manzara ülkede kripto benimsenmesini artırıyor. Blockchain analiz firması Chainalytics tarafından hazırlanan bir rapor, Türkiye'nin Temmuz iki bin yirmi iki ile Haziran iki bin yirmi üç arasında yaklaşık yüz yetmiş milyar dolarlık faaliyette ham kripto işlem hacimlerinde dünya çapında dördüncü sırada yer aldığını ve Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan ve Birleşik Krallık'ın hemen arkasında olduğunu gösteriyor. Kripto işlemlerindeki artışa yanıt olarak Türk yetkililerin, ülkeyi Mali Eylem Görev Gücü'nün, F A T F, gri listesinden çıkarmak için kripto piyasasına yönelik, lisanslama ve vergilendirmeye odaklanan düzenlemeler yapmayı düşündüğü bildiriliyor. Yaklaşan düzenlemelerin, sistemin kötüye kullanımını önlemek için sermaye yeterliliği standartlarından dijital güvenlik geliştirmelerine ve saklama hizmetlerinden rezerv doğrulamalarına kadar çeşitli hususları kapsayan özel lisanslama gereklilikleri oluşturması bekleniyor.